Şöyle bir okuma yapmış. İYİ Parti ne yapmaya çalışıyor sorusunu cevaplandırmaya çalışmış. İYİ Parti merkez sağ bir parti olma iddiasına gerçeklik kazandıramadı diyor. Arafta kaldı. Bir yandan MHP'ye dayanan kökleri merkeze yanaşmasına izin vermedi. Öte yandan da MHP mirası ve kadrolarıyla merkez söylemi inandırıcı bulunmadı görüşünü yansıtıyor. Bir de seçim sürecini hatırlatmış. Seçime giden sürecin başarısız yönetimine bir de seçim başarısızlığı eklenince parti, yani İYİ Parti derin bir krize sürüklendi. Kimlik kriziyle bağlantılı varoluşsal bir kriz bu ki hür ve müstakil vurgusuyla İYİ Parti aslında kendini arıyor diyor. Bir de ekliyor, işbirliği yapmadan tek başına gireceği yerel seçimler İYİ Parti'nin varlığını test edebileceği ve bulabileceği bir mecra, yani bir varlık ve yokluk mücadelesi ki bunu savaş olarak nitelendiriyorlar diyor İhsan da. Şimdi bir görsel hazırladık. Onu da ekrana getirelim.
Varoluşsal.
Evet, to be or not to be. Akşener ve William Shakespeare, evet, karışımıyla.
Çok espritüelsiniz Gizem Hanım.
Neden?
Ama hakikaten bir varoluş savaşı verecekler.
Evet, enteresan Olmak ya da olmamak meselesi. William Shakespeare'ı da <laughs> buradan anmış olalım. Varoluşsal bir mücadele peşinde mi İYİ Parti?
Bence. Aynen öyle. İhsan Dağ'ın yazısını da okudum. Hakikaten muhteşem güzel bir analiz yapmış. Ve buradan ana çıkan fikir şu. Bir, yani kaybediyorsan, küçülüyorsan ki bir baktığımızda 2020'de falan %20'ye dek ulaşacak potansiyellerden söz ediliyordu İYİ Parti için. Bazı anketlerde falan 15'ler, 16'lar, 20'ler. Yani merkezin yerine oturacak, edecek. Akşener de kendisini başbakan olarak tanımlıyordu zaten, dikkat ederseniz. İlle seçimler kazanılırsa parlamenter sisteme geçilecek. O da CHP'yi de geçmiş en büyük partinin lideri olarak da başbakanlığa oturacak. Hep tarifleri o şekildeydi. Fakat %8 falan gibi MHP'nin demin HDP'nin altına düşmeler gibi bir şey gelince her küçülenin yaptığı gibi marjinale ve öz değerlerine dönmeye başladı. O da aşırı milliyetçilik, MHP'deki genleri öne çıktı. Neden? Var olanı koruymaya girdiler şu anda. <clears throat> Var olanı koruyayım. Yani merkez sağ iddiasından iyice uzaklaşarak ki o %20'lere dek varan havalarda göründüğü, anketlerde göründüğü zamanlar daha böyle bir merkez sağ havayla ortaya çıkmıştı. Onu kaybettikçe küçüldü ve işi şimdi daha da küçülterek korumaya çalışıyor. Hakikaten de bir varoluşsal kavga olmak ya da olmamak arasında şimdi çok ince bir çizgide olduğunu düşünüyorum ben Akşener'in. Mevcutu koruyarak varlığını sürdürmeye çalışıyor. Ve eski stratejisi ana muhalefet olmak, CHP'nin yerini almakken şu andaki stratejisi de İstanbul ve AKP'yi de CHP'ye kaybettirerek yani muhalefette bir yer edinmeye çalışmak. Yani CHP'nin başarısızlığı üzerine kurulmuş bir <coughs> Muhalefette pozisyon almaya doğru yöneliyor. Varlığını bu şekilde sürdürebileceğini düşünüyor. Ben battım, CHP de iyice batsın. Ben belki oradan o zaman muhalefetin iktidarı alternatif unsuru olarak belki ortaya çıkabilirim diye buna dayanmış durumdalar. Ama ben bu halleriyle olabileceğini görmüyorum. Yani Türkiye'de bir merkez sağ parti, merkez ittifak olmak için bunu yıllardır söylüyorum. Kürt sorununa da farklı bakmak lazım. Yani buna askerler bile farklı bakmaya başladı. Geçmişteki ilk ortaya PKK'nın çıkışındaki o sertlik yerine bambaşka daha tecrübeler yaşadı Türkiye. Yani Kürt sorunuyla ilgili, şununla ilgili, bunu yani biraz daha bakması lazım. İşte ANAP'a bakmak lazım. Yani Özal'ın ANAP'ına bakmak lazım. Kürtlere daha yakın bir yerdeydi. Özellikle merkez sağ. İşte Erdoğan'a bakmak lazım. Bugününe bakmayalım. Ortaya çıkışında Kürtlere çok daha yakın bir yerlerdeydi. Yani Akşener'in toplumda eğer %20-25 Kürt kökenli, yarısı asimiledir, yarısı değildir bir nüfustan da söz ediyorsak bu konularda daha geniş olması gerekirdi bir merkez sağ partinin. Şimdi de o HDP düşmanlığını, Cumhur İttifakı'nın ortaya koyduğu HDP düşmanlığını, işte Demirtaş düşmanlığını işte CHP'ye yıkarak, CHP de bize bu yüzden bunları kaybettirdi. Onlarla da biz yakın gibi göründük. Oradan daha fazla, yani daha onun da bir başarısızlığın nedeni olarak görüp biz daha fazla aşırı milliyetçiliğe kayarsak, öbür tarafa doğru daha fazla tepkili olursak diye bakıyor. Ve laik, ulusalcı tabana, CHP'nin belki küskünlerine, bu HDP işine kızanlarına falan da oynayarak bir yeni bir mücadeleye girdi. Ama bu bence var olanı koruma mücadelesi. <coughs> Bence yerel seçimlerin sonucunda to be or not to be'den hangi taraf daha ağırlıklı dersek %51 not to be olasılığını daha geçerli görüyorum İYİ Parti ve Akşener için.
Evet, William Shakespeare'de böylelikle almış olduk.